Bu güzel tarihi günde bu tarihi başarıyı elde eden takımı karşılamaya gelen, bu güzelliği bizle paylaşmak isteyen siz dostlara hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası'nda takımımız final oynamayı başardı ve gümüş madalyayı tarihinde ilk kez gümüş madalya kürsüde yer aldı, final oynadı. Ben bu süreçte emeği geçen herkese, başta kulüplerimize, ailelerimize, staff'a, oyunculara ve sponsorlara, bütün paydaşlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ülkeye bir ilki yaşatan ve daha yaşamadığımız bir tek olimpiyat sürecinde yarı finali gördük ama kürsüde yer almadık. Bir yaşatacağımız bir ilk iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlar diyorum ve bu bize bir ilki yaşatan bu takıma huzurlarınızda şükranlarımı, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Türk voleybolunun geldiği nokta işte bu güzel günde de bu ülkeyi sevindiren, dün belki de bundan birkaç saat sonra tüm ülkede ekranları başında bu sultanların final maçını seyrettiler ve bize destekleriyle yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben sözü koça ve kaptana bırakıyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bu ülkeye, bu çocuklar, bu güzellikleri yaşattıkları için ben huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ki kadar çok çalışanlar bizim neler başarabileceğimize ve neler yapabileceğimizi anlayabilirler. Ee, Bütün yaz boyunca çok sıkı çalıştık. Ee, V N L'le Dünya Şampiyonası sürecinin arasında ne kadar limitlerimizi zorladığımızı, ne kadar geliştiğimizi sizler de zaten ekranları başında bizleri izleyerek fark ettiniz. Bir hayalimiz vardı bu yolun başında yola çıkarken. Bu hayalimizi gerçekleştirdiğimiz için çok çok mutluyum. Ee, biraz üzgün olabiliriz şu anda. Sadece üzgün olmamızın sebebi bu kadar yaklaşmışken, bu kadar yakınken şampiyonluğa bunu kaçırmamız da, onun dışında başardıklarımızdan, başaracaklarımızdan, limitleri zorlamamızdan ve geldiğimiz noktadan teknik ekibim, oyuncularım ve bütün takımım adına çok çok mutluyum. üç senedir e, birlikte çalıştığımız herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü harika işler başardık. Takımımla ve e, bizimle birlikte olan herkesle gurur duyuyorum.
Herkese merhaba. Öncelikle bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize içten teşekkürlerimizi sunarak başlamak istiyorum. Biz Dünya Şampiyonası hazırlıklarına başlarken gerçekten bir hedef belirleyerek e, Tayland'a gittik. Kesinlikle madalya istiyorduk zaten. Şu an hayallerimizin ötesinde bir an yaşıyoruz. Çok mutlu ve gururluyuz. E, Türk voleybolu için çok tarihi bir dönemdeyiz. Bu takımın bir parçası olmaktan, tarih yazan ekibin bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben inanıyorum bu ekibin, bu takımın, bu altın kızların önü çok açık. Hepinize, tüm ülkeye, herkese destekleri için çok teşekkürler.